Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 4'te 4 oyununu tanıtacağız. Bu oyun ilk dörtlüğü yapan kazanıyor. Dikey, çapraz ve düz yapan kazanıyor. Oyun iki turdan oluşuyor ama eğer şöyle derseniz abi 1-1 kaldık, oyunun kim kazanacak derseniz orada üçüncü turda sayılıyor. Ama orada berabere kaldıysanız dördüncü tura geçmiyoruz.
Anladım. Yani şunu mu demek istiyorsun Ömer? Oyunda ilk iki turu kazanan oyunu kazanmış olur. Doğru mu?
Evet.
O zaman oyuna başlayalım.
Bak, başarılar dilerim.
Başarılar dilerim. Ömer, bu oyunun bir kuralı var mı? İlk taşı neye göre atıyorsun? Bir stratejisi var mı? Bir planı var mı bu oyunun?
Sen kendi planı uygulayacaksın ama en çok tavsiye edilen planlar mesela
Evet, ilk turu sen kazandın. Arkadaşlarımızın anlayabilmesi adına bilerek ilk dörtlüyü sen almış oldun. Şimdi evet, gerçek oyunumuza dönelim.
beni at,
Evet.
bana hiç yenileceğin sanma. Ben seni yeneceğim. Bir de sus. Money. Aa, money. Oh, TNT. Pardon arkadaşlar.
Evet. İkinci dörtlüyü de yan çapraz olarak ben kazanmış oldum. Oyun şu an 1-1. Şu an oynayacağımız turu kazanan oyunun kazanmış oluyor. Doğru mu Ömer? Sen anlatır mısın?
Evet. Peki şöyle diyeceksiniz. Siz bir bir kaldınız, şimdi ne yapacağız derseniz oyun iki turdan oluşuyor. Ama eğer 1-1 kalırsanız üçüncü turda oynayabilirsiniz. Ama berabere kaldınız. O zaman dördüncü turu oynayamıyoruz.
Tamam.
Hadi.
Başlayalım o zaman.
Tamam. Bu arada like atarsanız çok sevinirim. Yorumlarda istediğiniz oyunu belirtin. Bir sonraki videoya kadar istediğiniz oyunu yorumlara yazın. Sana bilerek bu hamleyi böyle verdim. Yoksa 4 demiştim.
Bu arada rakibi oyun şöyle. Bu arada rakibin dörtlemesini engelleyerek kendi dörtlemenizi yapmanız gerekiyor. Ve 2-1 seni yeniyorum.
Evet.
İyi oynadın.
Yani oyunun ozan kuralı şu da kendin dörtleme yaparken rakibin de dörtlemesini engellemek gerekiyor.
Engelleyerek.
Tamam, güzel oyundu.
Engelli.
Tebrik ederim.
Güzel oyundu. Tebrik ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.